Güzel dostlar merhabalar. Şu anda sıkıntıda oluyor olabilirsin. Tüm dünya sıkıntıda olabilir, ülkemiz ya da sen evde sıkıntıdasın. Herhangi bir sebepten dolayı, şu anki ortak problemden dolayı da evde oluyor olabilirsin ya başka bir sebepten dolayı da sıkıntıda olabilirsin. Seni anlıyorum. Bundan dolayı üzgünsün. Geriliyorsun belki. Belki bir, ya bir, bir dışarı çıkmak istiyorum diyorsun. Farklı bir hayat yaşamak istiyorum diyorsun. Yeter, ne zaman eskiye döneceğiz diyorsun. Ve aynı zamanda problemlerin başımıza gelmesinin sebebi nedir diyorsun. Tüm dünyayı böyle esir aldı, tüm dünyayı etkisi altına aldı. Bunun sebebi nedir ve buradan nasıl başarılı çıkarız? Arkadaşlar biliyorsunuz tüm kökler karanlıktadır. Bir çocuk doğacak ya, anne karnı da karanlıktır. Bir ağacın kökü de karanlıktadır. Çiçeğin kökü de karanlıktadır. O karanlıktan müthiş bir aydınlığa çıkılır. O karanlıktan bir hayata merhaba denir. Ve şu anda da belki karanlıktayım diyorsun, sıkıldım evdeyim diyorsun. Tüm dünya bu durumda diyorsun. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben doğanın merhametsiz olduğunu düşünmüyorum. Doğa merhametli, Allah merhametli. Allah'ın merhametsiz olduğunu düşünmüyorum. Ve bundan önceki videoların birisinde anlatmıştım herhalde, biliyorsunuz. Musibet isabet kökünden gelir. Sen musibet dersin, ben musibet derim ama Allah tam isabet ettirmiştir. Ne için? Senin gelişimin için, benim gelişimim için, bizim gelişimimiz için, dünyanın gelişimi için tam isabet ettirmiştir. Ve şu anda karanlıktayım dediğin yerde bir büyüme başlar aslında. Tüm doğumlar sancılı olur değil mi? Yaratıcı sistemi böyle kurmuş. Tüm doğumlar sancılı olur. Anne karnındaki çocuk diyor ki ya şu an karanlıktayım. Karanlıktayım, ne olacak? Eskiye dönmek istiyorum. Eskiye dönemezsin ki. Eskiye dönemezsin. Daha güzele gidebilirsin. Yani anne karnından daha öte nasıl döneceksin? Ama anne karnı dardır ya. Daha geniş bir dünyaya merhaba dersin. Doğacaksın çünkü. Şimdi ve o karanlıktan yeni bir hayat başlıyor arkadaşlar. Şu anda da bizim için bana göre dünya bir doğum yapıyor. Dünyanın kendisi bir doğum yapıyor. Yeni bir dünya doğuruyor. Ve bizler pek çoğumuz şöyle diyoruz belki. Ya nasıl eskiye, yani eski hayatıma geri dönmek istiyorum. Normale dönmek istiyorum. Normale dönüp normal bir hayat yaşamak istiyorum artık diyorsun ya. Müsaadenle şunu söyleyeyim. Eskiye dönmeyeceğiz arkadaşlar. Ama daha iyiye doğru evriliyoruz. Dünya yeni bir doğum yapıyor ve yeni ve güzel bir hayat bizi bekliyor.
Ama anne karnındaki çocuk diyor ki diyelim ki ya bu niye iki ay sonra doğmuyoruz arkadaş? dokuz ay beklemek zorunda mıyım? Evet, dokuz ay beklemek zorundasın. Sağlam olmak istiyorsan, kemiklerin sağlamlasın, gözün daha iyi görsün, kalbin daha iyi çalışsın, beynin daha iyi çalışsın, sağlam bir vücut olmak istiyorsan, sağlıklı olmak istiyorsak anne karnında dokuz ay kaldıktan sonra doğuyoruz. Ve dünyada şu an bir doğum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Önce bizi karanlığa attı belki. O karanlıkta köklerimiz yerleşiyor. Ama bir insan diyorsa ki ya ben eskiye dönmek istiyorum, bekleyeyim, biraz durayım, hayat normale dönecek diye bekliyorsa bana göre bu arkadaşlar kaybedecekler. Şey gibi düşünün, bisiklet kullanıyorsun. Bisiklet kullanırken pedalı çevirirsen bisiklet ilerlemeye devam ediyor. Ama durup da o ileriye doğru gitmeyip durursan yıkılıyorsun o zaman. Ya da şey diyelim, yani bu bir e, denizde bir dalga gibi düşün diyelim ki. Yani hani bir dalga seni alabora edebiliyor değil mi? İşte sen sörf yapıyorsun ve dalga geliyor. O dalgaya geldi. Evet, dalga geldi diye fark edip dalgayı kendi faydamıza kullanırsak çok başarılı bir hale geçebiliriz. Çok başarılı bir sörfçü olabiliriz. Ama durup da ya şu dalga geçsin diye beklersek o zaman sörf yapamayız. O zaman ilerleyemeyiz. Bisiklet düşer, o zaman pedalı çevirmemiz lazım. Ve güzel dostlar, şu anda da bize düşen şey, ben bu karanlıktayım, boşluktayım. Buradan yeniden doğum yapıyorum. Doğum yaptığıma göre ileriye adapte olabiliyor muyum? O dalgaları kendi faydama kullanabiliyor muyum? Eğer kendi faydama kullanabiliyorsam herkesten daha başarılı bir şekilde sonuca varmış olacaksın. Birileri belki hastalığa maruz kalacak. Birileri musibet isabet edecek ve belki hayat çok daha fazla sıkıntıya düşecek. Birileri de büyüyerek çıkacak. Evet güzel dostlar, hayatta denge olduğu için, verdiğin kadar alacağın için bizim odaklanacağımız yer başka bir taraf olması lazım. O da ne? Evet, herkes hasta değil. Evet, bir kısım insanlar hasta ama hepimiz hasta değiliz değil mi? Yani komada değiliz. Ölmedik, yaşıyoruz. Bugüne kadar bize binlerce güzellikler verildi değil mi? Binlerce güzel hayatın sevdiklerimizle karşılaştık. Sınavlar kazandık. Başarılı olduğumuz anlarımız var değil mi? Oyuncaklarımızla oynadık yer yer. Şu anda arkadaşlar bana göre yapmamız gereken şey var olan bize verilmiş tüm güzelliklere teşekkür etmek. Şöyle bir şey yapabilir misin? Sana bunları veren, mesela kalbini vermiş değil mi? Kalbin verildiği için, kalbin verildiği için ne yapıyorsun? Sevdiğin bir şey hissedebiliyorsun. O zaman teşekkür ederim. Karşına yaratıcıyı alsan, desem ki, beraber desek ki teşekkür ederim. Ama karşında gibi teşekkür ederim. Bana verdiğin her şey için teşekkür ederim.
Her şey için. Çünkü verdiğin kadar alacaksın. Teşekkür edersen teşekkür ettiğin daha fazla gelecek. Şikayet edersek şikayet ettiğimiz daha fazla gelecek. Biliyoruz değil mi bu şifreyi? Teşekkür edersek teşekkür ettiğimiz daha fazla gelecek. Şikayet edersek şikayet ettiğimiz daha fazla gelecek. O zaman bize düşen şey ne? Teşekkür ederim. Nefes alabiliyorum, teşekkür ederim. Hayat sahibiyim, teşekkür ederim. Bir kalbim var. Ayakta durabiliyorum, ayakta duramayanlar var, teşekkür ederim. Çay içebiliyorum, yemek yiyebiliyorum, bunu yapamayanlar var, teşekkür ederim. Ve biz arkadaşlar biliyoruz ki hayatta olan her şey olması gerektiği için oluyor. Biz sebebini bilmiyor olabiliriz ama olması gerektiği için oluyor. Hani bir ara anlatmıştım, bilirsiniz, bir, bir evli yeni bir çift var. Evli çift ama yeni evlenmişler. Bunlar kayıkla nehirden karşıdan karşıya geçiyorlar. O sırada bir fırtına çıkıyor. Tabii o çiftten erkek savaşçıymış. Savaşçı, böyle kılıcı da belinde. O kayıkla giderken bir fırtına çıkıyor. Fırtına çıkınca gelin hanım korkuyor. Eyvah batacağız, eyvah öleceğiz diye panik içerisinde, korku içerisinde. Sonra diyor ki eşine, ya sen niye korkmuyorsun diyor. Ya nasıl bir nasıl bir rahatlık bu? Sen niye korkmuyorsun? O sırada savaşçı olan kocası kılıcı çıkartıyor, boğazına getiriyor, boğazına yaklaştırıyor, iyice tam kesecekmiş gibi yaklaştırıyor. Diyor ki eşine, şimdi korkuyor musun benden diyor. O da diyor ki neden korkayım ki? Kılıçtan korkuyor musun? Neden kılıçtan korkayım ki diyor. Neden korkmuyorsun diyor. Çünkü diyor kılıç senin elinde ve sen de diyor beni seviyorsun. İnsan sevdiğine zarar vermez ki. İşte diyor savaşçı da, biliyorum ki diyor fırtına yaratıcının elinde ve yaratıcı beni seviyor. Ölsek de iyiliğimize, kalsak da iyiliğimize. Hayatta biliyoruz ki arkadaşlar her şey olması gerektiği için oluyor. Yani dolayısıyla biz her durumda teşekkür eden bir insan olmamız. Çünkü hayatta çok güzellikler oluyor. Ve bir yandan şunu da biliyorsun. Ne verirsen onu alacaksın. Ne ekersen onu biçeceksin. Teşekkür ekersek teşekkür biçeceğiz arkadaşlar. Ve şunu yapabilir miyiz acaba? Karşında yaratıcı var. Ve bugüne kadar çok güzellikler gösterdi sana. Bunun için sana teşekkür ederim. Bilmiyoruz arkadaşlar. Bu şu anda dünyadaki bu sıkıntı ne için geldiğini, yaratıcının muradı nedir bilmiyoruz. Ama aklımıza şöyle şeyler gelebilir. Ya dünyadaki tüm savaşlar durdu ya. Öyle değil mi? Tüm savaşlar durdu. Ve din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin herkes aynı amaca hizmet ediyor. Canın ne kadar kıymetli olduğu anlaşıldı. Maddenin değil, paranın değil, can sahibi olmak ne kadar değerli bir şeymiş. Belki bunu fark edin. Bunlar gibi yüzlerce sonuçlar çıkartabiliriz. Ama asıl sebebi yine Yaratıcı biliyor, musibeti gönderen biliyor. Çünkü o tam isabet ettirir. Musibet isabet kökünden gelir. Ve bizler şimdi ne yaptık? Belki kendimize göre zannediyoruz ki karanlığa daldık zannediyoruz. Karanlıktayız zannediyoruz. Bir anlamda da karanlıktaysan tüm kökler karanlıktadır. O kökler aydınlığa çıkar. Karanlıktaysan aydınlığa çıkarsın. Boşluktaysan yaratımın sebebi başlamıştır. Şu an boşluktayız değil mi arkadaşlar? Evlerimizdeyiz. Daima evde kalıyoruz. Evde, ben evde kalıyorum. Ben bir aydır evde kalıyorum. Evdeyim ama bir yandan hep hareket halindeyiz arkadaşlar. Sizler gibi hep hareket halindeyiz. Durmuyoruz. O karanlık dediğimiz, o boşluk dediğimiz yerde üretim, yaratım gerçekleşiyor. Bir daha söylemek istiyorum. Musibet, isabet kökünden gelir. Barışalım bunlarla. Her şeyle barışalım. Ve bize düşen şey şu anda teşekkür etmek. Var olan her şeye teşekkür etmek ve yaratıcının bizi sevdiğini, bizi kolladığını bilmek. Yani emin ol, o senin sahibin ve seni unutmaz. Seni başıboş bırakmaz. O seni hep kollayacaktır. Ve şu anda gelen şey tüm dünyanın ve bizim güzelliğimiz için yeni bir doğum gerçekleşiyor. Dünya belki yeni bir dünya doğuruyor. Bilmiyoruz asıl sebep ama doğum olduğu kesin. Ve geçmiş hal geri dönsün diye bekliyorsak kaybedeceğiz. Ama bu dalgayı kendi arkamıza alırsak çok başarılı olarak belki bu problemden kurtulacağız. Bu problemden çıkacağız. Yeniden doğmuş olarak. Evet güzel dostlar, ne diyoruz? Şunu yapar mısın şimdi? Karşında yaratıcı var ve diyorsun ki teşekkür ederim. Verdiğin her şey için teşekkür ederim. Biliyorum ki verdiğin her şey benim ihtiyacım olanlardı. Yoksa vermezdin. Ben iyi zannettim, kötü zannettim ama sen hep benim iyiliğime verdin. Onun için teşekkür ederim. Denge var. Teşekkür veren teşekkür alacak. Bunu da biliyorsun. Daima teşekkür dolu bir insan olduğun için, olan her şeyle barışık olduğun için, başımıza gelen her şeyin başımıza gelmesi gerektiğini bilen bir insan olduğun için lütfen sana olan saygımı kabul et. Ve beni böyle sevgiyle, ilgiyle dinlediğin için yine sana olan saygımı kabul et güzel dostum. Ve her zamanki gibi sevgiyle kalın. Hatta aşk ile, hatta tutkuyla kalın güzel dostum. Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın. Hatta aşk ile kalın.